TarihPlus.
TarihPlus nokta com'un bu yeni yayınına hoş geldiniz. Bugün sizi Osmanlı tarihinin en, em, nasıl desem, en sisli dönemlerinden birine götüreceğiz. İmparatorluğun o ilk yılları, yani on dördüncü yüzyıl.
Evet, başlangıç dönemi.
Aynen. Elimizde bu dönemi özellikle de o ilk yüzyıla ait neden bu kadar az çağdaş Osmanlı kaynağı olduğunu ve e, tarih yazımının nasıl filizlendiğini inceleyen akademik bir çalışma var.
Tarihplus nokta com.
Hı hı.
Amacımız bu, hani bazen kayıp yüzyıl denen boşluğu ve Osmanlıların kendi geçmişlerini ne zaman, neden, nasıl kayda geçirmeye başladıklarını biraz daha iyi anlamak. Gelin bu ilginç konuyu beraberce bir e, eşeleyelim.
Gerçekten de ilginç ve biraz da kafa karıştırıcı bir başlangıç noktası. Yani koskoca bir imparatorluk doğuyor ama ilk yüz yılına dair kendi kaleminden çıkmış neredeyse hani dişe dokunur hiçbir şey bırakmıyor.
Tarihplus nokta com.
Bu tarihçiler için hep büyük bir muamma olmuş.
Kesinlikle.
Elimizdeki çalışma da işte tam bu boşluğun sebeplerini ve sonraki yüzyılda işlerin nasıl değiştiğini anlamaya odaklanıyor zaten.
Evet, hatta tarihçi Colin Imber bu dönem için tam bir kara delik benzetmesi yapıyor. Yükselen bir güç var ama kendi hikayesini anlatmaktan sanki biraz e, imtina ediyor başlarda. Peki neden bu sessizlik? Çalışma ne gibi açıklamalar getiriyor buna?
Şey, e, bu sessizliğin muhtemel nedenleri üzerine birkaç farklı teori üzerinde duruluyor aslında. Öncelikle şu bir gerçek. Osman Gazi, Orhan Gazi, birinci.
Tarihplus nokta com.
Murat ve Yıldırım Bayezid dönemlerine ait, yani bizzat o devirde yazılmış Osmanlı metinleri yok denecek kadar az. Neredeyse hiç yok.
Hı hı.
Nedenlerine gelince ilk akla gelen ihtimal tabii beyliğin o göçebe kökenleri ve savaşçı yapısı. Yani yazılı kültür belki henüz tam yerleşmemişti. Çalışma diyor ki bu ilk hükümdarlar daha çok fetihler, askeri işler gibi pratik meselelerle uğraşıyordu. Yani tarih yazımı o an için bir öncelik değildi belki de.
Yani odak noktaları başkaydı diyorsunuz. Belki de sözlü kültür daha hakimdi o zamanlar.
Kesinlikle. Bu çok güçlü bir ihtimal. Sözlü gelenek, işte destanlar, menkıbeler, gazilerin, dervişlerin anlattığı hikayeler çok daha yaygın ve etkiliydi muhtemelen. Cemal Kafadar gibi tarihçiler de buna işaret ediyor zaten. Olaylar, kimlikler daha çok sözlü anlatılarla aktarılıyordu. Yazıya geçirme ihtiyacı belki de o kadar hissedilmiyordu.
Peki ya şu sıkça duyduğumuz Timur istilası teorisi? Yani bin dört yüz iki Ankara Savaşı sırasında her şey yandı, kül oldu tezi. Çalışma buna nasıl bakıyor?
O ihtimalden de bahsediliyor tabii ama analiz bunun tek de güçlü bir açıklama olmadığını savunuyor. Neden derseniz, çünkü Timur'un ordusu o dönemde Osmanlı arşivlerinin merkezi sayılabilecek Edirne'ye kadar ulaşmamış.
Yani evet, savaş büyük bir yıkımdı ama tüm yazılı belgeleri yok edecek kadar geniş çaplı bir tahribat pek olası görünmüyor.
Tarihplus nokta com.
Anladım. O zaman daha farklı, belki biraz daha e, politik bir sebep olabilir mi?
İşte çalışmanın üzerinde durduğu daha çarpıcı bir iddia tam da bu. Hanedanın kökenleriyle ilgili bazı tartışmalı veya belki de istenmeyen bilgileri, mesela bazı rakip kaynaklardaki gibi Türk ya da göçebe olmadıkları imaları gibi gizlemek amacıyla kasıtlı bir yok etme ya da en başından hiç yazmama durumu olabilir. Bu kasıtlı sessizlik tezi özellikle köken tartışmaları ve meşruiyet arayışı bağlamında ciddi bir olasılık olarak masada duruyor.
Bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Peki, madem Osmanlılar kendi ilk dönemlerini pek yazmamışlar, biz o yüzyıla dair bilgileri nereden ediniyoruz o zaman? Tamamen karanlıkta mıyız? Çalışma hangi alternatif kaynakları işaret ediyor?
Yok, neyse ki tamamen karanlıkta değiliz. Osmanlı dışı kaynaklar bu boşluğu doldurmada çok kritik bir rol oynuyor. Analizde bunlara dikkat çekiyor zaten. Mesela ünlü Arap seyyah İbn Batuta'nın bin üç yüz otuzlarda Orhan Gazi ile görüşüp onu Türk menbeylerinin en ulusu olarak anlatması müthiş değerli bir çağdaş tanıklık.
Tarihplus nokta com.
Evet, evet.
Ayrıca Bizanslı tarihçiler var, Georgios Pachimeres gibi isimler. Kendi pencerelerinden olsa ilk dönem hakkında önemli bilgiler veriyorlar. E bunların yanında Memlük, İlhanlı, Venedik gibi komşu veya rakip devletlerin kayıtları da bulmacanın parçalarını birleştirmemize yardım ediyor.
Peki sadece yazılı metinler mi? Başka tür kanıtlar yok mu bu döneme dair?
Var tabii, olmaz mı? Maddi kültür kalıntıları da bize çok şey fısıldıyor aslında. Arkeolojik kazılarda çıkanlar, o döneme ait yapılar, özellikle camiler, türbeler üzerindeki kitabeler. Çalışma, Robert Mantra'nın Bursa kitabeleri üzerine yaptığı araştırmaların önemini vurguluyor mesela. Bu kitabeler bize direkt sultanların isimlerini, tarihlerini, yaptırdıkları işleri söylüyor.
Hı hı.
Ve tabii ki sikkeler. Son yıllarda bulunan ve Osman Gazi'ye ait olduğu iddia edilen, üzerinde babası Ertuğrul ve hatta dedesi Gündüz Alp'in adlarının geçtiği söylenen sikke mesela. Bu köken tartışmalarını tekrar alevlendiren çok önemli bir bulgu oldu biliyorsunuz.
Bir de daha geç dönem Osmanlı tarihçileri var değil mi? Yani on beşinci yüzyılda yazmaya başlayanlar. Onlar bu ilk dönemi nasıl anlatıyorlar? Tamamen kendi kafalarından mı uyduruyorlar?
Tarihplus nokta com.
Hayır hayır, tamamen uydurma değil tabii. on beşinci yüzyılda ortaya çıkan vekainameler, yani tarihi olayları anlatan eserler var. Aşık Paşazade gibi önemli tarihçiler eserlerinde kendilerinden daha önce yazılmış ama maalesef bugün elimizde olmayan metinlere atıfta bulunuyorlar.
Kayıp kaynaklar yani.
Aynen öyle. Çalışmanın da altını çizdiği en meşhur örnek Yahşi Fakih'in Kayıp Menâkıb-ı Âl-i Osman'ı. Menakıb biliyorsunuz genellikle bir kişinin ya da grubun erdemlerini, olağanüstü hallerini anlatan eserlere deniyor.
Aşık Paşazade ve Oruç Bey gibi isimlerin ilk dönem bilgilerinin büyük kısmını işte bu kayıp eserden aldıkları düşünülüyor. Yani bir gelenek var ama o ilk zincir, ilk halka eksik gibi.
İşte burası işleri daha da karıştırıyor galiba. Farklı kaynaklarda Osman Gazi'nin kökeni hakkında birbiriyle taban tabana zıt hikayeler var. Çalışma bu çelişkili anlatıları nasıl ele alıyor?
Tam bir köken muammasıyla karşı karşıyayız. Araştırma da bu farklı rivayetleri yan yana koyarak durumu çok net gösteriyor. Sonradan özellikle ikinci. Murat döneminde Yazıcıoğlu Ali tarafından detaylandırılan ve adeta resmi görüş haline getirilen anlatı var. Bu, Osmanoğullarını Oğuzların kayı boyuna bağlıyor. Onlara Orta Asya'ya uzanan şanlı bir Türk soy ağacı çiziyor. Hanedanın Türk kimliğini ve meşruiyetini vurgulayan bir anlatı bu.
Ama diğer kaynaklar bambaşka şeyler söylüyor, değil mi?
Hem de çok farklı şeyler. Mesela çalışma Bizans ve Sırp Venedik kaynaklarına Konstantin Mikhailovich'in Historia Turkeska'sı gibi atıfta bulunuyor.
Tarihplus nokta com.
Bu metinlerde Osman Gazi'nin Anadolulu sıradan bir köylü, hatta bir çiftçi olarak gösterildiğini belirtiyor. Daha da ilginci, bu köylü iması Oruç Bey ve hatta Aşık Paşazade gibi sonraki Osmanlı tarihçilerinde bile belki biraz üstü kapalı da olsa yankı buluyor. Oruç Bey'in Ertuğrul Osman küçükken ona bir saban yaptı gibi ifadeleri buna örnek gösteriliyor mesela.
Köylü kökeni iddiası dışında başka ne gibi teoriler var peki?
Arap kaynakları da bambaşka bir soy hattı çiziyor. Çalışma İbni Hacer el-Askalani ve İbni Şahin gibi on beşinci yüzyıl Arap tarihçilerinin Osmanoğullarının kökenini Hicaz'a yani Araplara dayandırdıklarını aktarıyor. Hatta Enveri'nin düsturnamesinde bu rivayet daha da ileri gidiyor, Osman'ın dedesinin bir sahabe olduğu bile iddia ediliyor.
Sahabe mi? İnanılmaz.
Evet. Bir de Fatih Sultan Mehmet'e atfedilen çok ilginç bir rivayet var. Çalışma Claude Cahen'den alıntıyla buna da yer veriyor. Güya Fatih İstanbul'u fethettikten sonra bazı Bizans soylularına demiş ki, damarlarımızda karışık kan dolaşıyor, büyük dedemiz Süleyman Şah, Bizans prensi John Komnenos ile Selçuklu Sultanı'nın kızının evliliğinin meyvasıdır. Düşünün, bir yanda Kayı boyu, bir yanda Arap kökeni, bir yanda Bizans bağlantısı.
Tarihplus nokta com.
Hatta Osman isminin bile aslında Bizanslı Pakümeres'in kullandığı Atoman veya Atman'dan geldiği düşünülüyor.
Gerçekten akıl alır gibi değil bu çeşitlilik. Peki tüm bu farklı ve çelişkili hikayeler ne anlama geliyor? Bu durum başta konuştuğumuz o kasıtlı gizleme ya da sessizlik fikriyle ve bir meşruiyet arayışıyla nasıl bağlanıyor sizce?
İşte tam da bu noktada bağlantı kuruluyor. Araştırma özellikle Ankara Savaşı bin dört yüz iki sonrası yaşanan o büyük travmanın ve Timur'un Osmanoğullarının kökenleriyle alay etmesinin, İbn Arapşah bunu aktarıyor, meşruiyet krizini derinleştirdiğini ve sağlam bir köken anlatısına olan ihtiyacı körüklediğini vurguluyor.
Timur'un alay etmesi mi? Nasıl yani?
Rivayete göre Timur onlara siz kimsiniz ki Selçukluların varisi oluyorsunuz gibi aşağılayıcı ifadeler kullanmış. İşte bu atmosferde ikinci. Murad'ın Yazıcıoğlu Ali'ye Oğuzname'yi yazdırması çok stratejik bir hamle olarak ortaya çıkıyor. Ama çok net, hanedana, Oğuz Kağan'a ve Selçuklulara dayanan sorgulanamaz, şanlı bir soy ağacı inşa etmek.
Hı hı.
Bu sayede hem İslam dünyasındaki diğer güçlere, Araplara, Farslara, hem de Anadolu'daki rakip Türk beyliklerine, Karamanoğulları, Akkoyunlular gibi karşı en soylu, dolayısıyla hükmetme hakkına sahip hanedan olduklarını kanıtlamak istiyorlar.
Tarihplus nokta com
Yani bu farklı köken anlatıları aslında bir kimlik inşası sürecinin ve dönemin siyasi rekabetinin yansımaları olarak okunabilir pekala.
Anlıyorum. Yani tarih yazımı sadece geçmişi kaydetmek değil, aynı zamanda geleceği şekillendirmek için de bir araç haline geliyor o dönemde. Peki şimdi o kara delikten yavaş yavaş çıkalım ve Osmanlıların bizzat kendi tarihlerini yazmaya başladığı döneme geçelim. Ankara Savaşı sonrası o Timur şokunun ardından ilk somut eserler ortaya çıkıyor. Çalışma bu başlangıcı Ahmedi ile mi yapıyor?
Evet, Analiz Ahmedi'nin ölümü bin dört yüz on üç civarı İskendername adlı devasa eserinin sonuna eklediği Dastân-ı Tevârîh-i Mülûk-ı Âl-i Osman başlıklı bölümü, bilinen en eski Türkçe Osmanlı tarihi metni olarak kabul ediyor. Dastan kelimesi burada destansı tarih anlatımı anlamında. Yaklaşık bin dört yüz on gibi tamamlandığı düşünülüyor.
Ne anlatıyor peki bu dastan?
Büyük ölçüde gaza ideolojisine, yani İslam adına yapılan fetihlere odaklanıyor ve Osmanoğullarını bu uğurda savaşan kahramanlar olarak yüceltiyor.
Tarihplus nokta com
Çalışma Ahmedi'nin bu bölümü yazarken büyük ihtimalle daha eski bir kaynağa, belki de az önce bahsettiğimiz Yahşi Fakih'in o kayıp eserine dayandığını belirtiyor. İlginç bir detay da var. Ahmedi'nin bu metni aslında Fetret devrindeki şehzadelerden Süleyman Çelebi'ye bir tür nasihatname, bir yönetim dersi gibi yazdığı düşünülüyor. Yani saf bir tarih anlatımından öte siyasi bir amacı da var gibi.
Ahmedi bu ilk kıvılcımı çakan isim anlaşılan ama tek değildir herhalde. Başka kimler var bu erken dönemde?
Çalışma birkaç isim daha sayıyor ama hani çok detaya girmeyelim. Ahmedi gibi genelde şiir formunda yazan başka isimler de var. Hamzavi, Ahmet Dai, Abdülvasi Çelebi gibi. Onlar da benzer şekilde gaza temasını işleyen eserler veriyorlar. Ayrıca birinci Mehmet ve ikinci Murat dönemlerinde Arapça eserler veren El-Bistami gibi alimler ve Ankara Savaşı'na bizzat tanık olan Suriyeli Arap tarihçi İbni Arapşah da var.
Tarihplus nokta com.
İbni Arapşah'ın eseri önemli çünkü olayları Timur'un tarafından anlatıyor.
Farklı bir bakış açısı yani.
Aynen.
Peki bu dönemde, yani on beşinci yüzyılın ilk yarısında tarih yazımında yeni türler de ortaya çıkıyor mu? Yoksa sadece Ahmedi'nin başlattığı o destansal anlatımı devam ediyor?
Yeni türler de filizlenmeye başlıyor. Evet, özellikle ikinci Murat döneminde. Analiz iki türe dikkat çekiyor. Birincisi takvimler. Bunlar aslında başta oldukça basit metinler. Önemli olayları, tahta çıkışlar, savaşlar, doğal afetler vesaire kronolojik olarak listeliyorlar. Kısa yıllıklar gibi düşünün. Gök olaylarını falan da içerebiliyorlar. Zamanla daha ayrıntılı hale gelip sonraki tarihçiler için önemli bir iskelet oluşturuyorlar aslında.
Hı hı. İkincisi neydi?
İkinci önemli tür ise gazavatnameler. Bunlar belirli bir sultanın veya komutanın yaptığı fetihleri, savaşları anlatan eserler. Daha çok kahramanlık hikayeleri formatındalar, genellikle anonim, yani yazarları belli değil. Amaçları da gaza ruhunu canlı tutmak, askerleri cesaretlendirmek. Çalışma, Gazavat-ı Sultan Murat bin Muhammed Han gibi anonim eserleri bu türün erken örnekleri olarak gösteriyor. Yine bu dönemde Şükrullah'ın Farsça yazdığı ama içinde Osmanlılara da yer veren Genel İslam Tarihi, Behçetü't Tevarih ve az önce bahsettiğimiz köken anlatısı için çok kritik olan Yazıcıoğlu Ali'nin Oğuznamesi, asıl adı Tarihi Ali Selçuk de bu dönemin ürünleri.
Ve sonra Fatih Sultan Mehmet dönemi geliyor. İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç ile birlikte her şey değişiyor sanki, değil mi? Çalışma bu dönemi nasıl konumlandırıyor? Artık tarih yazımı resmen sarayın himayesine mi giriyor?
Kesinlikle öyle. Analiz, Fatih dönemini Osmanlı tarih yazımında hem sayısal hem de niteliksel olarak büyük bir sıçramanın yaşandığı bir dönem olarak tanımlıyor. Daha kapsamlı, çeşitli ve profesyonel eserler ortaya çıkıyor. Artık bir beylik değil, bir cihan imparatorluğu var ortada ve bu yeni statüye uygun, daha görkemli bir tarih anlatısına ihtiyaç duyuluyor. Fatih'in kendisi de entelektüel bir padişah biliyorsunuz. Bu alanı bizzat destekliyor.
Ne gibi eserler çıkıyor mesela bu dönemde?
Çok çeşitli. Mesela Enveri'nin Türkçe Manzum Düsturnamesi gibi geleneksel formlar devam ederken, Rum tarihçi Kritobulos'un Fatih'e ithaf ettiği Yunanca Historiası gibi fetih ve sonrasını bir yabancının gözünden anlatan eserler de var. Kaşifi'nin Farsça Gazavatname-i Rum'u veya Mualli'nin yine Farsça Hünkârnamesi gibi eserler de bu çeşitliliği gösteriyor.
Peki ya Tursun Bey? Onun eserinin özel bir yeri var diye biliyorum bu dönemde.
Evet, evet. Tursun Bey'in Tarihi Ebu'l-Feth yani Fetih Babasının Tarihi adlı eseri Fatih dönemi için gerçekten paha biçilmez bir kaynak. Neden? Çünkü Tursun Bey sıradan bir tarihçi değil, Fatih'in önemli bir bürokratı, divan katibi.
Yani olayların tam göbeğinde yaşamış, pek çoğuna bizzat şahit olmuş biri.
İçeriden bir bakış yani.
Tam olarak öyle. Eseri sadece olayları anlatmakta kalmıyor, aynı zamanda devlet yönetimi, siyaset felsefesi, Fatih'in kişiliği gibi konularda da içeriden gözlemler sunuyor. Çalışma da Tursun Bey'in bu görgü tanıklığına dayalı anlatımının onu diğerlerinden ayırdığını vurguluyor. Tabii bu arada daha halk tipi, anonim, Tevarihi Âl-i Osman geleneği de kendi yolunda akmaya devam ediyor.
Fatih'ten sonra da ikinci. Bayezid dönemi geliyor ve çalışma burayı altın çağ olarak niteliyor. Neden bu kadar özel bir dönem? Sadece daha fazla eser yazıldığı için mi?
Sadece sayı değil aslında. Burada artık çok daha bilinçli bir devlet politikası devreye giriyor. Çalışma diyor ki, İkinci Bayezid, babası Fatih'in yaptığı büyük fetihleri sindirme, devleti sağlamlaştırma ve daha merkezi bir yapıya kavuşturma derdindeydi. Bu dönemde doğuda Safevi tehdidi belirginleşiyor, güneyde Memlüklerle rekabet kızışıyor. İşte bu dış tehditler ve iç konsolidasyon ihtiyacı Osmanlı Hanedanı'nın üstünlüğünü ve meşruiyetini hem içeriye hem dışarıya karşı güçlü bir şekilde vurgulayacak bir tarih anlatısını zorunlu kılıyor.
Yani devlet destekliyor bu işi.
Hem de nasıl? İkinci Bayezid bu işi şansa bırakmıyor ve bizzat iki büyük alimi görevlendiriyor. İdrisi Bitlisi'ye Farsça, ki bu daha çok İran kültür havzasına ve entelektüel elitlere yönelikti, Heşt Behişt, Sekiz Cennet adıyla bilinen kapsamlı bir hanedan tarihi yazdırıyor. Diğer yandan büyük alim Kemal Paşazade'ye de Türkçe, bu da daha geniş kitlelere ve Anadolu'daki Türklere yönelikti, Tevarihi Ali Osman adıyla bilinen yine çok hacimli bir hanedan tarihi yazma görevini veriyor. Amaç, farklı kitlelere hitap eden, hanedanın şanını ve meşruiyetini anlatan adeta resmi ve anıtsal tarihler oluşturmak.
Vay canına. Devlet bizzat kendi tarihini sipariş ediyor yani. Peki bu iki dev eser dışında bu altın çağ başka neler sunuyor bize?
Çalışma bu dönemi tam bir eser patlaması olarak tanımlıyor. Çünkü bu iki büyük projenin yanı sıra pek çok farklı türde ve üslupta eser ortaya çıkıyor. Mesela daha önce bahsettiğimiz Aşık Paşazade'nin eleştirel ve daha halk diline yakın üslubuyla yazdığı tarihi bu dönemde tamamlanıyor. Araştırma onun yer yer eleştirel tavrına dikkat çekiyor.
Eleştirel mi? İlginç.
Evet, Oxford Kütüphanesi'nde bulunan ve Oxford Anonimi olarak bilinen gibi önemli anonim vekaynameler yine bu dönem ürünü.
Neşri'nin Cihannuma adlı eseri çok önemli çünkü farklı tarih yazımı geleneklerini resmi, sözlü, anonim vesaire bir araya getiren, adeta bir sentez yapmaya çalışan bir eser. Analiz, Neşri'nin bu birleştirici rolünün altını çiziyor.
Tarihplus nokta com.
Oruç Bey'in daha sade bir dille yazdığı tarihi de var. Hatta Şehzade Cem'in o trajik sürgün hikayesini anlatan eserler bile yazılıyor bu dönemde. Sadi'nin Vakıatı Sultan Cem'i veya Haydar Çelebi'nin eseri gibi. Denizcilik faaliyetleri de önem kazandığı için Safai'nin deniz savaşlarını anlatan gazavatnameleri gibi yeni konulara odaklanan eserler de ortaya çıkıyor.
Yani konu çeşitliliği de artıyor.
Kesinlikle. Bu dönemde Türkçenin kullanımı belirgin bir şekilde artıyor. Anlatılar çok daha kapsamlı, detaylı ve sofistike bir hal alıyor. Artık Osmanlılar sadece tarih yazmıyorlar, kendi özgün tarih yazımı geleneklerini ve üsluplarını da oluşturuyorlar diyebiliriz.
Gerçekten baş döndürücü bir dönüşüm olmuş. on dördüncü yüzyılın o sessiz, gizemli kara deliğinden ve birbiriyle çelişen köken efsanelerinden yola çıktık. on beşinci yüzyılın sonunda olgunlaşmış, çeşitli türleri barındıran, devlet destekli, sofistike bir tarih yazımı geleneğine ulaştık.
Hı hı.
Anladığımız kadarıyla bu yolculuk bize tarih yazmanın sadece geçmişi kaydetmek olmadığını, aynı zamanda bir devletin kimliğini inşa etme, meşruiyetini sağlama ve rakiplerine karşı kendini konumlandırma mücadelesinin de bir parçası olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Kesinlikle öyle. Çalışmanın ana vurgusu da bu zaten. Tarih yazımının ortaya çıkışı ve gelişimi siyasi olaylardan, askeri başarılardan, toplumsal değişimlerden ve özellikle de devletin o meşruiyet ihtiyaçlarından bağımsız düşünülemez. Özellikle Fatih ve ikinci. Bayezid dönemlerinde devletin bu alana bilinçli olarak yatırım yapması, tarihin ne kadar kritik bir araç olarak görülüldüğünün en net kanıtı bence.
Evet.
Belki de üzerinde durulması gereken son bir nokta var. Elimizdeki analiz, günümüzde arşiv imkanlarının ve dijital teknolojilerin artmasına rağmen özellikle bu erken dönemlere, yani on dördüncü ve on beşinci yüzyıllara ait orijinal malzemenin hala çok kısıtlı olduğunu ve bulunan her bilginin, her metnin çok dikkatli bir eleştirel süzgeçten geçirilmesi gerektiğini tekrar tekrar vurguluyor.
Doğru.
Bu da akla şu soruyu getiriyor tabii. Acaba farklı disiplinlerin, arkeoloji, antropoloji, dil bilim, belki genetik çalışmalar veya gelecekte geliştirilecek yeni araştırma yöntemlerinin yardımıyla bu kara delikte hala keşfedilmeyi bekleyen, gözden kaçırdığımız başka ne gibi ipuçları veya farklı bakış açıları olabilir?
Tarihplus nokta com.
Bu hepimizin üzerine düşünebileceği açık bir soru bence.
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Bu derinlemesine ve gerçekten aydınlatıcı keşif yolculuğunda bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz sevgili dinleyiciler. Osmanlı tarihinin bu kritik dönemine dair daha fazla içerik ve analiz için tarihplus nokta com'u yani tarihplus nokta com'u takip etmeyi ve yayınlarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet, takipte kalın.
Böylece yeni çalışmalarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
TarihPlus.